Cangas RGB seçici düğmenin programlama tekniğini anlatacağız şimdi sizlere. Araç çalışıyor ya da kontağı açık konumdayken ortadaki seçici butona 15 saniye basılı tutuyoruz. Sesli sinyal geldikten sonra butonu bırakıyoruz. 30 çeşit rengi seçebiliriz. Bu Master Direct'te sonsuzdur. Diğer sıralı ürünlerimizde 30 çeşittir. Her bastığımızda bir renge geçer. Seçtiğimiz renkte yine 15 saniye basılı tutuyoruz. Tekrar sesli ikazda hafızaya aldığını söylüyor.